Evet sayın seyircilerimiz, günaydın. Acı üstüne acının eklendiği şu günlerde yine bir Güne Merhaba'da birlikteyiz. Evet, dedik ya, acılar bitmek bilmiyor. Maalesef sıkıntılar, dertler bitmek bilmiyor. Deprem, deprem derken arkasından hemen e, çok geçmiş olsun dileklerimi ileterek e, Refik Sıla Güvenç arkadaşımız dün bir beyin kanaması geçirdi. Arkadaşlar hemen e, görüntüsünü ekrana verecekler. Evet, e, kendisi Fatih Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımda yatıyor. Beyinle e, kan pıhtısı atması sonucu yüksek tansiyon nedeniyle e, büyük bir rahatsızlık geçirdi. Şu an yoğun bakımda. E, doktorlar ilk üç günün çok önemli olduğunu, üç gün içinde durumunun ne olacağı belli ol-, olacak. E, dua ederek bekliyoruz. Refik Sıla e, Güvenç arkadaşımız, güçlü kuvvetli bir kardeşimiz. İnşallah bu e, hastalığı, rahatsızlığı atlatacak, annesine kavuşacak inşallah. Biz e, kendisine diyoruz, Refik bizi yalnız bırakma, sen mesleğimizin önemli bir taşısın. E, Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tez zamanda iyileşmen dileğiyle geçmiş olsun diyorum. Evet, deprem. O, e, depremin kırk beşinci saatine girdik. Mucize haberler alıyoruz, mucizeler alıyoruz, e, güzel şeyler alıyoruz ama maalesef e, kayıplarımız da çok. Evet, şu ana kadar beş bin yedi yüz yetmiş beş bina yıkıldı on ilimizde. Maalesef e, beş bin sekiz yüz doksan dört can kaybımız var. Şu an için e, alınan bilgiler e, Daha tabii girilmeyen binalar var, çıkarılmayan canlar var. Ama artık bu soğuk kış günlerinde e, hani derler ya, ümitlerin bittiği yerdeyiz ama öldürmeyen Allah da öldürmüyor. Evet, e, depremin kırk beşinci saatinde dahi çıkan çocuklarımız, canlarımız var. Allah onların yanında olsun bu soğuk kış günlerinde. Evet, depremzedelerimiz için de maalesef çok zor bir e, günlerdeyiz. Eksi derecelerde maalesef e, hani depremden kurtulsa hipotermi, soğuktan, oradan da kurtulsa bu sefer barınma sorunları var. Ee, Allah yardımcımız olsun. Evet, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bugün deprem bölgelerine gidecek. Ee, kendisi buralar hakkında bilgi alacak. Evet, beş bin sekiz yüz doksan dört can kaybı var dedik. otuz dört bin sekiz yüz on kişi de e, yaralımız var. sekiz binden fazla kişi de deprem şey, e, altından, göçüklerden kurtarıldı. Evet, e, yani daha dediğim gibi çok sıkıntılı bir dönemdeyiz. İki gece geçirdik. beş bin yedi yüz yetmiş beş bina var yıkılan. Bunlar az değil. Maalesef e, örnek veriyorum. on daireden düşünseniz, her dairede de dört kişi olsa, yani olayın ehemmiyeti bayağı büyük. İşte bayağı yüzyılın depremi deniliyor. İşte sağ olsun düşman dahi, yani düşman olarak gördüğümüz ülkeler dahi maalesef e, insafa gelerek bizlere yardıma geldiler. Bu ülkeleri hemen ben size şöyle sayayım. Irak, Almanya, Rusya, İsrail, Katar, İtalya, Hindistan, Fransa, Lit, e, Litvanya, e, Polonya, Azerbaycan. Avrupa'nın yirmi bir ülkesi evet bize destek oluyorlar ve çok güzel e, kurtarma operasyonları gerçekleştiriyor. Hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten e, hani sözlerin bittiği, sadece böyle ağladığımız, yutkunduğumuz günlerdeyiz. Allah beterinden korusun diyorum. Evet, bu arada e, bir iki mesaj var. Onları hemen okumak istiyorum. Sigorta Asumit iyi yayınlar dilemiş. Anivalder İrfan Yormaz kardeşimiz, evet Refik kardeşimiz için e, ya Şafi demiş. Beynin sağ tarafında altı santimetre büyüklüğünde kanama var. İnşallah iyi olacak demiş. Evet. E, herhalde bugün de netleşecek. Belki bir operasyon da geçirme durumu var Refik kardeşimizle ilgili. Evet, e, dediğimiz gibi maalesef insanlar ne olacağını ne olacağını bilmiyoruz. Ne diyorduk? Kar yağsın diye Allah'a dua ediyorduk. Yağmur yağsın diye. Ama tabii Allah'ın işine karışmak olmaz. Allah'ım, Yüce Allah'ım her şeyin en iyisini bilir. Allah'tan gelen şeye boynumuz kıldan ince, belaya da, derde de, her şeye amenna. Ama maalesef işte üzülüyoruz, ağlıyoruz. Elden bir şey gelmiyor. Bir de böyle hani çaresiz kalınca insanlar e, üzülüyor. E, İskenderun limanında e, depremle beraber çıkan yangın iki günden fazladır e, yanmaya devam ediyor. Söndüremiyorlar maalesef. Bu sıkıntılar da var. Dedim ya, dertler çok. Maalesef sıkıntılar büyük. Ülke olarak büyük bir e, sınavdan geçiyoruz. Ama ben halkımız, özellikle Türk halkına, işte burada herkese çok teşekkür ediyorum. E, bu sınavda el birliği vererek, partili partisiz, herkes büyük bir kenetlenme içine girdi. Herkes bir yarışa girdi. Evet, şimdi size bir resim göstereceğim. Bir kardeşimiz oradaki çocuklara e, bir oyuncak yolladı. Bu oyuncağa da yüz lira parası, özür dilerim biraz kusura bakmayın, doluyum. E, yüz lira para iliştirerek bunu depremzedelere yollamış. Evet, resimde görüyorsunuz arkadaşlar, izleyicilerimiz. Yani şunu izleyip de ağlamamak, hani hüzünlenmemek elde değil. Şimdi ne, ne düşüncelerle yolladı bunu bilemiyoruz. Bunu yollayan kardeşimiz. Allah beterinden korusun diyorum. Evet. Çok hüzünleyici bir durum. Yani ağlamamak elde değil. Zaten dünden beri ağlayarak olayın şeyinden dolayı ağlıyoruz ama elden bir şey gelmemesi işte maalesef bizleri üzüyor. Evet dostlar, maalesef e, sıkıntı büyük. Bu arada Hatay sporlu Christian Arthur e, depremden kurtulmuş. E, Taner Savut e, sportif direktör de halen göçük altındaymış. Bunu da söyleyeyim. E, bunun bilgisini de verelim. Evet. E, elli iki saat sonra depremden elli iki saat sonra kurtarılan Hilal e, Dönmez e, Kapa, Kapataş, Kocataş özür diliyorum. Depremden çıkarıldı. Tam elli iki saat sonra dostlar. Yani hani derler ya, öldürmeyen Allah maalesef öldürmüyor. Şey, özür dilerim, yani öldürmüyor. Bazen dilimiz sürçüyor, kusura bakmayın. Gerçekten bunlar e, sevindirici, bizlere ümit veren e, hadiseler. Söyleyecek çok söz var, konuşacak çok şey var ama işte bitiyoruz yani. Söz bazen bitiyor, konuşamıyoruz. Evet, bu arada e, değerli abim, çok sevdiğim Ali Şahin abimin de e, Kahramanmaraş'ta e, Sütçü İmam Üniversitesi'nde görevli oğlu İrfan Şahin ve o e, eşi ve e, oğlu da biliyorsunuz göçük altında kaldı ve maalesef e, cenazeleri çıktı, şehit oldular. E, cenazemiz evet gördünüz cıvıl cıvıl bir aile maalesef yok oldu. E, İrfan kardeşimizin cenazesini getirdiler. Bugün öğle namazına mütakip İlyas Bey Camii'nde kılınacak namazdan sonra Merkez Camii'ne defnedilecek. E, eşi ve çocuğu da sanırım Maraş'ta defnedildi. E, Allah rahmet eylesin. Deprem şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun diyorum. Kederli ailesine de Allah sabırlar versin.
Evet, bazen dedik ya sözler bitiyor. Sadece susmak gerekiyor, ağlamak gerekiyor ama ama hayat da devam ediyor. Evet, bu arada <clears throat> Gebze Ticaret Odamıza gelmek istiyorum. Gebze Ticaret Odamız biliyorsunuz çok önemli bir seçim geçirdi. Seçim esnasında biz hep dedik, Nail Çiler Başkanımız Gebze Ticaret Odası ile birlikte çok güzel işlere imza atıyor. Çok güzel işler yapıyor. Siyaset üstü. Yani bu şeylerin günü gelince anlaşılacağını söyledik. Keşke bu olaylar yaşanmasaydı, anlaşılmasaydı ama evet arkadaşlar bir video var. Videoyu verelim ilk önce size zahmet.
Tamam abi.
Abi aç şu, aç şurayı bir bekleteyim de. Abi, abi.
Al abi kapağını ver.
Ben de şuraya geçeyim.
Ekmeği ver abi aradan. Abi kapağını kaşığını alan gitsin abi. Kaşık bu abime ver.
Evet, e, gördünüz. Deprem anında, deprem tırımızda pişen sıcacık çorbalar, orada depremzedelerimize, çalışan görevlilerimize sıcak bir dağıtılıyor. Belki günlerdir boğazlarından sıcak bir lokma geçmedi. Evet, resimlerde de veriliyor. Biz dedik, gerçekten bu yapılan işler yani Türkiye'mizin kullanacağı, bundan önceki sel felaketinde de kullanılmıştı bu tırlarımız. Evet, görünen resimde de görüyorsunuz. Bunlar siyaset üstü şeyler arkadaşlar. Bunları emin olun e, o kişilere orada altınlar verseniz, pırlantalar verseniz o bir, çay, bir kase çorbanın verdiği lezzeti vermez. Yani o o anki kişilere belki de en büyük hediye, en büyük değer. Gebze Ticaret Odası'na başta Başkanımız Nail Çiler olmak üzere tüm çalışanlara, tüm emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Yani bu çalışmaların kelimelerle anlatılacağını sanmıyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsinden çok teşekkür ediyoruz işte. Şu sıcak çorbanın yerini orada ne tutar? Ben size soruyorum sayın seyircilerimiz. Anlatacak bir şey var mı? Maalesef yok. Allah razı olsun. Keşke de diyoruz ya, bu günler yaşanmasaydı da, bu günleri görmeseydik de e, Ama maalesef yaşanıyor. Evet. Dedik ya, halkımız kenetlendi, halkımız birlik oldu. Ufacık çocuğumuz bile kumbarasındaki harçlıkları alarak oralara yolluyor. Belki bir yaralıya, belki bir soğukta kalmışa e, ilaç olur diye. Evet, bu yine e, bölgemizin önemli iş insanlarından Özkan Gedik, e, Prestij Cephe Yönetim Kurulu Başkanı. O da kendisi e, iki yüz elli mont, iki yüz elli bot, bere vesaire alarak Gebze Ticaret Odası'na e, teslim ederek, onun da sanırım bir iki resmi var arkadaşlar. Evet, verebilirsek seviniriz. Ee, evet, görüldüğü gibi Gebze Ticaret Odası'na teslim ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. Kardeşi Turgut da orada. Ee, böyle evet, böyle sıcak videoları, resimleri görünce içimiz ısınıyor. Hele o kurtarım anları var ya, emin olun o anları bize hiçbir şeye değişmeyiz. Yani ben kendi adıma konuşayım, hiçbir e, şeye değişmem. Çok önemli bir çalışmalar bunlar. Emeği geçen, <clears throat> katkısı olan yedi yaşından yetmiş yaşına kadar herkese çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, yine böyle bir deprem şeyini dün ben seyrediyorum. Bir sağlıkçımız, annesi babası göçük altında kalmış. E, kendisi sağlıkçımız bizzat kurtarma çalışmalarına katılıyor ve e, annesine ulaştığında şöyle bir şey diyor. Aç kapıyı anne, sana geldim. Evet, buradaki şeyleri, hani duyguları o an yaşayanlar, emin olun, bilmiyorum seyrettiniz mi, seyrediyor musunuz ama e, öyle bir coşkuyla karşılıyorlar ki birisi çıktığında, o kurtardığı çocuğu kucakladığında kurtaran e, kişi, yani bu başka ülkeden gelen kurtarma ekibi de olsa o çocuğa sanki kendi çocuğu gibi sarılıyor. Sanki dersiniz ki o çocuk başkasının çocuğu değil, kendi öz çocuğunu kurtarmış gibi. Yani böyle afetler, yani bizim ülkemizde de oluyor, başka ülkelerde de oluyor. Dedim ya, bunun siyaseti olmaz, birlik olma zamanı. Ne olursa olsun. Elbette burada eksiklikler oldu, hatalar oldu. Bunları konuşacağız. Ama ilk öncelikle şu depremi bir atlatalım. Canlarımızı kurtaralım. Canlarımız sağlığına kavuşsun. Ondan sonra her şeyi konuşacağız. Burada gereken her şeyi konuşacağız. Eleştireceklerimizi eleştireceğiz. Ama ben e, dün işte tabii tüm kanallardan takip etmeye çalışıyorum olayları. E, yandaş medya diye tabir ettiğimiz e, televizyonlarda maalesef o kadar çirkin bir şey var ki sanki depremi başka ülke yaşıyor, çıkıyorlar halen eleştiri yapıyorlar. Şöyle, ya bu kadar çirkinliğe gerek yok. Yani bu olabilir, taraf tutabilirsiniz. İşte ama lütfen bunlara e, aman vermeyelim. Bunlara şu dönemde çok dikkat etmeliyiz. Yani yutkunalım, her şeyi yutalım, şu an susalım. Çünkü canlarımızı kurtarma zamanı.
Bakın Ali abi üç çocuğu, üç tane yavrusunu şehit verdi. Bu bizim de yakınımız olabilirdi. Bizim de annemiz olabilirdi. Bizim babamız, bizim çocuğumuz olabilirdi. Bunların iyi e, yani şey yapıp şapkamızı önümüze koyup ona göre konuşup televizyoncu da olsanız, gazeteci de olsanız, ne olursanız olun ona göre eleştirilerinizi yapın diye düşünüyorum. Evet, Gebze Afet Kurtarma Ekibi. Biliyorsunuz kurul şey yapılmıştı. Bunu da bize e, Zinnur Büyükgöz, Gebze Belediye Başkanımız bizzat e, tanıtımını yapmıştı. Afet olayından sonra buraya kendilerini yolladılar. Evet, dün e, bir yavrumuzu e, depremden, göçükten kurtardılar. Bunun videosu da var. Arkadaşlar verebilir miyiz bir zahmet? Evet, G E A K, Gebze Araç Afet Kurtarma Ekibi.
Kafaya dikkat et, kafaya dikkat et.
Evet, görüyorsunuz minicik bir yavrumuzu kurtarıyorlar. Allah razı olsun. Evet, e, burada da Gebze G E A K, kısa adıyla G E A K, Gebze Afet Kurtarma Ekibi e, bir yavrumuza hayat verdiler. Hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. İşte burada da değerli başkanımız Zinnur Büyükgöz vasıtasıyla tüm emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah yokluklarını göstermesin. Evet arkadaşlar, ülkemiz deprem bölgesi. Yani depremin nerede nasıl olacağı hiçbir zaman e, e, yani belli olmuyor işte. Depremin maalesef saatini bulan bir şey bulamamış. Şu ana kadar e, bir tek sanırım Çin'de bir saati bir depremin bulunmuş ama arkasından olan depremi maalesef tespit edememişler. Onun için ne yapacağız? Depreme hazırlıklı olacağız arkadaşlar. Deprem bölgesindeyiz. Yani her an her şey olabilir. Ben şu depremin e, İstanbul'da olduğunu düşünemiyorum bile ama bazen tabii şey yapıyoruz. Emin olun İstanbul'un yarısı giderdi herhalde bu depremde. Yani on tane şehri etkisi altına alan bir deprem ve o kadar çok binaların yan yana bitişik olduğu şehrimizde İstanbul'u yarısını yok ederdi. Can kaybını zaten düşünmek istemiyorum. Onun için bazı şeyleri artık e, ülke olarak iyi analiz yapıp artık yani biz vatandaş olarak üstümüze düşeni, ülke yöneticilerimiz de üstüne düşeni artık yapmalı. Şu imar affı olaylarının artık bırakılmalı. Para uğruna, rant uğruna imar affı işinden vazgeçilmeli. Çürük ne kadar bina varsa kimsenin gözyaşına bakmadan gerekli işte kentsel dönüşüm mü yapılır, adı ne olursa olsun artık yani şey yapmayalım ya. Japonya'da bizim bu depremin aynı şiddetinde deprem oluyor, ölü vermiyorlar. Ama biz de maalesef işte görüyorsunuz.
En ufak şiddetli depremde de yıkılıyor, en büyük şiddetli depremde de yıkılıyoruz. Maalesef işte canlarımız daha ne olacağı, işte bugün ne dedik? beş bin sekiz yüz doksan dört kaybımız var bugüne kadar. Kaçı olacak, hepsi açıldığında kaçı bulacak onu bilemiyoruz maalesef. Evet, e, bu arada Kilis şehrimizde e, arama kurtarma işlemi bitti. Yani şu ana kadar e, işte şeyler hepsi çıktı. İnşallah e, tüm e, on şehrimizde de artık bu arama kurtarma işlemimiz biter. E, İnşallah en az kayıpla e, bu şeyi atlatırız, felaketi atlatırız. E, işte yaralılarımız uçaklarımızla, gemilerimizle e, hastanelere taşınıyor. Cumhurbaşkanlığımız iki uçağını da e, bu yaralılar için tahsis etti. Evet, felaket büyük. Yani kelimeyle anlatılmaz bir e, felaketteyiz. Allah ülkemize e, sabır versin. Şimdi oradaki işte soğukta kalanlara derhal yardım, e, işte çadır mı gidecek, battaniye mi gidecek, sağlıklı bir şekilde ulaştırılmasını bir an önce istiyorum. E, yani fazla da konuşacak şey, bir şey bulamıyorum. Evet. Bu arada Darıca Belediye Başkanımız da e, depremin ilk günden itibaren ilk önce e, e, iş makinelerini yollamıştı. Dün yine e, araçlarını e, çıkarttı. Depreme çok yakinen e, destek veren bir başkanımız var. E, Darıca Belediye Başkanımız Muzaffer Bıyık. Kendisinden de e, Allah razı olsun diyorum. Evet, araçları şey yaptı. Buradan gerekli yardımları da toplayarak e, Darıca Kaymakamlığı ile beraber çok güzel çalışmalar yapıyor. Hepsinden Allah razı olsun. Dedim ya, halkımız tamamen kenetlendi. Yani böyle bir kenetlenme emin olun hiçbir yerde yok. Bu arada dünya ülkelerine de destek veren, yardıma koşan tüm dünya ülkelerine de minnettarız. Allah hepsinden razı olsun. Yani bu depremin anlatılır tarafı yok ya. Yani düşünün, yani ben bunun şeyini çok yapıyorum. Yıkılmış, üzerinize bina çökmüş, hiç hareket edemiyorsunuz. Eksi derecelerde bir soğuk var. Yani nasıl bir duygudur? Oradakilerin psikolojisini anlayamıyorum. Yani gerçekten Allah yardımcıları olsun. Orada kalanlardan inşallah sağ salim çıkarlar, kurtarırlar. Evet, ellinci saate gidiyor şu an. <coughs> Artık yani e, insanların dayanma şeyinin bittiği an artık. Bundan sonra Allah'ın e, mucizelerine kalıyor bazı şey. Allah'ın yardımcıları olsun. İnşallah mucizeler bekliyoruz.
Evet sayın seyircilerimiz, sizin de psikolojinizi biliyoruz. Maalesef e, böyle bir şeyde çıkıp program yapmak bile zor gerçekten. Allah yardımcımız olsun. Ülke olarak, millet olarak, vatandaş olarak Allah her zaman yardımcımız olsun diyorum. Evet, e, konu artık bugünü burada bitirmek istiyorum. Öğle namazına mütakip değerli abim Ali Şahin'in oğlunun cenazesine de katılacağım. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Hoşça kalın.